Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Ben çok iyiyim. Bundan daha iyi nasıl olur ve daha başka neler mümkün? Ötesi için neler mümkün diyorum. Ve bugünün konusuna gelelim. Bugün bir büyülü bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Gerçek aşkı bulabilecek misiniz? Buna bakalım. Bu kişiyle kendinizi güvende hisseder misiniz? Evlenir misiniz? Yeni sevgiliniz eski sevgilinizle benzerlikleri olacak mı? Yeni sevgilinize bağlanmanız mümkün olur mu? Aranızdaki büyü devam eder mi? Bu büyü ömür boyu sürer mi? Ve bu kişiyi hayatınızın bir parçası yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Bu sorulara yanıt alacağım. Kolektifim niyeti nedir? Abonelerim niyeti nedir? Kanalımı gelen, abone olan herkes enerjisine geçebilir. Bugün ve bugünden sonraki her gün ne zaman izlerseniz enerjisine geçmenize niyet ediyorum. Kolay bir açılım olsun diye niyet ediyorum. Derin bir nefes alın. Ve gerçek aşkı bulabilir miyim diye düşünün. Bir renk seçin. Beyaz, yeşil, pembe. Yorumlarda istek vardı obje kullanın diye. Obje kullanmayı seçtim bugün. Beyaz, yeşil veya pembeden birini seçebildiniz mi? Seçtiyseniz ben beyazla başlıyorum. Zamansız ve mekansız abonelerim niyetine birinci desteği beyaz objeyi çeken, seçen danışanlarım, abonelerim için, kolektifim için bir bakalım gerçek aşkı bulabilecek misiniz? Evlenecek misiniz? Eski sevgilinizle benzerlikleri olur mu? Bu sizi korkutur mu? Bağlanmanız mümkün olur mu? Aranızdaki büyü devam edebilir mi? Bu kişiyi hayatınızın bir parçası olması için neler yapmanız gerekir? Şimdi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Birinci desteği seçen abonelerim. Gerçek aşkı bulmak için gerçekten çok kararsız kaldığınız ve zaman zaman böyle ne istediğinizi bilmediğiniz bir ruh halinde sizi görüyorum. Aşkın size hep hayal kırıklığı yaşattığını düşünüyorsunuz. Gerçek aşk da neymiş? Aşk her zaman bana hayal kırıklığı yaşattı, beni hep üzdü dediğiniz bir ruh halindesiniz ama gerçek aşkı bulmak için her türlü potansiyeliniz var ama bekleyiştesiniz. Gerçek aşkı bulacaksınız ama şu an geçmişte yaşamış olduğunuz eski hayal kırıklığı yaşatan bir ilişkinin etkisinde sizi gördüm ve bu gerçekten de sizi biraz yıpratmış gibi görünüyor. Bu kişiyle kendinizi güvende hisseder misiniz? Gerçek aşkı bulduğunuz kişiyle. Arkadaşlar bu olay sizin güven probleminizle çok alakalıymış. Yani bu hayal kırıklığı, yaşadığınız geçmişteki hayal kırıklığı güven problemi varmış ve biraz sabır, biraz zaman. Eğer gerçekten aşık olursanız, bu insana biraz zaman verirseniz, sabrederseniz, zamana yayabilirseniz, acele etmez de. Bu ilişki gerçekten sizi güvende, emniyette hissedeceğiniz bir ilişkiye dönüşürmüş. Bu insanla evlenir miyim? Kim bilir? Bu insanla evlenir misiniz? Arkadaşlar bu hayatınıza girecek insanla alakalı merak ettiğiniz çok fazla şey olacak. Gerçekten aşık olduğunuz insanla alakalı. Sadece sessiz kalmanız, sakin kalmanız gerekiyor. Bu insan size bunların hepsini birer birer anlatır. Sessiz, sakin kalmayı deneyin. Biraz tez canlı olabilirsiniz. Aceleci davranıyor olabilirsiniz. Sizden bir fedakarlık istiyor burada kartlarım. Bazı fedakarlıklar yapmanız ve çok merak etseniz de bazı konuları çok deşmemeniz gerektiğini söylüyor. Zaten bu insan, bu aşık olduğunuz insan bunları size güzel güzel anlatırmış. Evleneceksiniz bu insanla ve bunun için de bir aile büyüğünün destek olduğunu görüyorum. Böyle biraz kibirli, egosu yüksek, cömert ve iyiliksever, yardımsever, hayırsever bir insan. Bu insanın sizin bu insanla evlenmeniz için desteğini görüyorum.
Yeni sevgilim eski sevgilimle benzerlikleri olacak mı? Bir kere çok uyumlu bir çift olacaksınız. O anlamda benzerlikleri olurmuş arkadaşlar. Siz şöyle düşünüyorsanız eğer, ben daha önce aşkı tattım, bir daha tadamam. Daha önce yaşadım, bir daha yaşayamam. Daha önce bir insanla çok uyumlu, ahenk içinde bir ilişki yaşadım ve olmadı. Bir daha olamam diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu insanla, aşık olacağınız insanla size hayal kırıklığı yaşatan insanın ortak bir yönü varsa o da çok uyumlu olacağınız, ahenk içerisinde mutlu bir ilişki yaşayacağınız yönünde görünüyor. Peki yeni sevginize bağlanmanız mümkün olur mu? Gerçekten yeni sevginize fazlaca bağlanacağınızı düşünüyorum. Bu biraz obsesyon, takıntı derecesini bulabilir. Yani bu insana bağlanabilir miyim değil, kendinizi bu kadar bağlamamanızı, her an onun da pamuk ipliğinde olduğunu, bir şeylerin hayatta herkesin başına her şeyin gelebileceğini düşünün. Bu insanı hayatınızın merkezi haline getirmeyin. Kendinizi merkeze koyun. Etrafınızdakilerden bir parçası da bu insan olsun. Bu insanı hayatınızın merkezi haline getirirseniz bu sizin için yıpratıcı, üzücü ve bu ilişki için de gerçekten saplantı boyutuna gelebilir. Buna gerek yok. Kendinizi bu kadar üzmeyin, yormayın. Çünkü bu eğer saplantılı derecede böyle çok fazla kendinizi bağlayıp takıntı haline getirirseniz bu ilişkideki insanın da hayatınızdan kaçmasına, belki de sizde yapamayacağını düşünmesine sebep olurmuş. Öyle düşünse bile sizi çok merak edip tekrardan hayatınızda olması için elinden geleni yapar. Sizi sürekli her yerden sizi takip edermiş bu insan. Tekrardan hayatına alırmış ama siz lütfen bağlanma boyutunu, ayarını iyi tutun diye tavsiye edeceğim burada. Peki aranızdaki büyü devam eder mi? Arkadaşlar aranızdaki büyü devam eder. Ekim ayını güzel verdi burada. Aranızdaki özlem, büyü, sevgi, adalet duyguları, adalet temaları, özellikle de aranızdaki aşkın böyle paylaşımlar içinde olmasına sebep olur. Aranızdaki büyü devam eder. Hep eskileri de yenileri de uzun süre hayatınız boyunca konuşursunuz bu insanla. Bu ilişkide geçmiş ilişkinizin karmasını yaşarsınız. Geçmişte ne yaşattıysanız onu yaşarsınız. İyilik ettiyseniz iyilik, kötülük ettiyseniz kötülükler bu ilişkide önünüze çıkabilirmiş arkadaşlar ve O kişinin hayatımın bir parçası olması için ne yapmam gerekiyor? Dengeli davranın. Abartıdan uzak durun. Planlarınız yavaş yavaş artık yoluna girmeye başladı. Yavaş yavaş bir yerlere varacak. Eğer bu partner, bu gerçek aşkı bulduğunuz insan bir yurt dışı düşüncesi varsa veya bu insan zaten yurt dışında yaşıyorsa bu insanla alakalı bir dengeyi kuracaksınız ve bu insanın ya yanınıza gelmesi veya sizin oraya gitmeniz mümkün görünüyor. Aradaki dengeyi kuracaksınız. Eski ilişkinizde davrandığınız abartılı davranışları bu ilişkide yapmayacak. Hatalarınızdan ders çıkararak abartıdan uzak duracağınız bir ilişki olacağını bana düşündürdü burada. Ve biraz da kendi kaderinizi kendiniz yazıyormuşsunuz. Bu ne demek? Her şey sizin elinizde. Bütün tavsiyeleri aldınız. Kendinizi çok fazla bağlamayın. Yani bağlayın ama artık bu saplantı derecesine gelmesin. Bu insan olmadan yaşayamam gibi bir boyuta getirmeyin kendinizi. Dengeyi bilin. Alma verme dengesini sağlam ayarlayın, düzgün ayarlayın. Siz ne veriyorsanız karşıdan da onu alabiliyor musunuz? Buna bir bakın. Bir kere seni seviyorum deyince o da diyor mu? Veya hep siz mi diyorsunuz ilk? O da desin. Bu dengeyi kurun ve bu ilişkiyi kadere bırakın. Siz hayatınızın dengesini bu insanla bulursunuz ve önünüzdeki 3 ay içerisinde ilişkinin başlangıcından itibaren ki 3 ay içerisinde de kutlamalara hazırlanın. Arkadaş ortamında özellikle bir kutlama görüyorum. Bu ilişkide evlilik olma ihtimali de yüksek. Beyazı seçenler aldım kabul ettim diye yoruma yazsınlar. Özel açılımlar için Instagram DM'den yazabilirsiniz. Instagram adresim YouTube açıklama kısmında mevcut. Şimdi yeşili seçenler için bakıyorum. Evet. İkinci desteği yeşili seçen abonelerim. Bakalım gerçek aşkı bulabilecek misiniz? Kendinizi güvende hisseder misiniz? Evlenir misiniz bu insanla? Şunu alacağım verdi ya. Bağlanmanız mümkün olur mu?
Aranızdaki büyü devam edebilir mi? Niyetleri alayım. Bu kişiyi hayatınızın bir parçası olması için ne yapmanız gerekir? Şurada çok net bir şey verdi ya. Şu. Şimdi şöyle 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. İkinci desteği seçen abonelerim. Şimdi arkadaşlar gerçek aşkı bulabilirsiniz. Ama kaybetme korkularınız çok fazla. Kıskançlıklarınız çok fazla. Bu da sizi zaman zaman hayal kırıklıklarına uğratıyor. Ne istediğinize karar verin. Çok fazla şey isteyip çok fazla şey bekliyorsunuz karşı taraftan. İkinci desteği genelde erkekler seçmiş diye düşündüm. Yoruma yazabilirsiniz. Çok kıskançlık teması hakim. Kıskançlık enerjisi çok aldım ve çok fazla beklenti, çok fazla şey istediğiniz için aşık olmaktan, gerçek aşkı bulmak da sizi o insanı kaybedeceğinizi düşündürdüğü için korkutuyor. Çünkü geçmiş deneyimlerinizden dolayı. Ama bu Eylül ayı güzel bir Eylül ayıymış. Bugün 5 Eylül, ben bu tarotu 5 Eylül'de bakıyorum. Bugün de yayınlayacağız diye düşünüyorum. Bu Eylül ayında şapkanızı önünüze koyarak, iyi kabuğunuza çekilerek düşüneceksiniz. Eski ilişkilerimde, yani bu sizi üzen, kıran, yıpratan, hayal kırıklığına uğratan ve aşka küsmenize belki de sebep olan ilişkiler, geçmiş yaşanmış ilişkiler artık aslında hayatınıza boşuna girmemiş. Mutlaka size bir şeyler öğretmeye, geliştirmeye, hayatınıza katkısı olması üzerine girmiş. Ve bu ay gerçekten bu izolasyon sürecinden bilgeleşmiş bir şekilde çıkacaksınız ve ben sizin gerçek aşkı net bir şekilde bulacağınıza, buna da kendiniz artık aşka küsmedim diye karar vereceğiniz bir dönemde bulacağınızı düşündürdü bana. Yeter ki kendinizi çaresiz, eli kolu bağlı hissetmeyin. Öyle de olsa şu an yas sürecinde de olabilirsiniz. Bir ayrılık acısı çekiyor ve bu sizi çok üzüyor da olabilir. Yani öyleyse dişiller için söylüyorum, dişil enerjisi aldım şu an. Öyleyse de Bu içinden geçmeniz gereken bir süreç. Yeter ki bu süreci çok uzatmayın, oldu mu? Kolaylıkla geçeceksiniz ve gerçekten sizin için gerçek aşk hayatınıza geliyor. Bu kişiyle kendinizi güvende hissedecek misiniz? Bu kişiyle, bu insanla hayatınıza girecek bu insan. Bir kere bu insan terazi, ikizler, kova burçlarından birisi. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Ve bu insan sert mizaçlı, askeri zekası olan, böyle sorun çözme yeteneği olan, biraz sert mizaçlı bir insanmış. Bu insanla kendinizi güvende hissedeceksiniz. Buraya bir kupa onlusu çektim. Kupa onlusu Ekim ayını da çok temsil eder. Ekim ayında bu insanla sizin gerçekten aşık olmanız, hayatınıza girmesi mümkün gibi görünüyor. Ekim ayında bir kenara bırakırsak da ruhtan ve kalpten birbirinizi seveceğiniz, gerçekten birbirinize karşı özveri ve sevgi gösterilerinde bulunacağınız bir ilişki olarak düşündüm. Peki evlenir miyim bu insanla? Arkadaşlar evlilik için şu an biraz zamana ihtiyaç varmış. Çünkü maddi olarak şu an para kazanma önceliğiniz varmış. Sizin de partnerinizin de maddi seviyemi biraz yükseltmeliyim. Ondan sonra evliliği düşünebilirim. Çünkü kafamda düşündüğüm borçlar var diyor. Ve bu borç olayı da onun kafasında gerçek anlamda büyük yer teşkil ediyor. Peki eski sevgilinizle yeni sevgilinizin benzer yönleri olur mu? Arkadaşlar siz kendi kaderimi yaşıyorum. Benim kaderimde hep bu var. Kader hep önüme iyisini sunsun diye düşünüyorsunuz. Yani kaderimde iyisi yok, bana iyisini sunsun diye düşünüyorsunuz. Sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Bu eski insan, yani kendi kaderinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Eski sevgilinizle yeni sevgilinizin çok benzer yönleri olacağını düşünmüyorum. Bu sizin kendi bakış açınızla çok alakalı gördüm ben bu durumu. Ve sürprizlere hazırlıklı olun. Oldu mu? Yeni sevgiliniz çok sürpriz bir şekilde hayatınıza girecekmiş. Beşinci soru. Ona bağlanmam mümkün olur mu? Şimdi arkadaşlar, ailelerin de bilgisi olan bir ilişki olabilir bu belki. Ve eğer öyle bir durum varsa özellikle böyle geleneksel kafa yapısında olan Ama sözü dinlenen, sözü geçen bir insan görünüyor. Yani bu insan sizin bağlanmanıza destek verebilir. Eğer öyle değilse de bir kere bağlanmak için öncelikle bu insanı çok derinden tanımanız gerekiyor. Tanımaya, bilmeye, öğrenmeye ihtiyacınız var. Aileyi bir kenara bıraktım. Şu an sadece şunu söyleyeceğim. Bu insana bağlanmak için onu daha derinden tanımaya, daha detaylarıyla bilmeye ihtiyacınız var. Bağlanıp bağlanmayacağınıza karar verecek olan kişi sizsiniz ve mutlaka mantıklı bir şekilde karar verip bu insana bağlanacağınızı ben düşündüm. İşin gerçeği. Aranızdaki büyü devam edebilir mi? Bu ilişkideki erile bağlı bir durummuş. Eril aranızdakinin devam etmesini isterse ki isteyecek ve onun çabalarıyla da bu ilişkideki büyü devam eder gibi görünüyor. Peki bu insanın hayatımın bir parçası olması için neler yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, ona adil davranın. Ona hak ettiği gibi davranın. Yani adaletin kılıcı keskin ve herkes için eşittir. Alma verme dengesini iyi sağlayın. O size seni seviyorum deyince siz de ona deyin. O söylemeden söylemeyin. Örnek veriyorum. Ve geçmiş ilişkilerinizin karmasını bu ilişkide yaşarsınız. Bunu unutmayın. Onun için iyilik yapın. Bol sokak hayvanları besleyin eğer geçmiş ilişkilerde kötülük yaptıysanız. Ama hep iyi davrandıysanız bu ilişkide hak ettiğiniz, layık olduğunuz ilişki hayatınıza geliyor. Gerçek bir aşk olarak geliyor. İkinci desteği seçen, yeşili seçenler için şifa olsun. Aldım kabul ettim diye yoruma yazın lütfen. Özel açılım için Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. YouTube açıklama kısmında mevcut. Pembe objeyi seçenler için gerçek aşkı bulabilecek misiniz bir bakalım. Evlenecek miyim bu insanla? Evlenecek mi üçüncü destemi seçenler, pembeyi seçenler? Yeni sevgilimle eski sevgilimin benzerlikleri olur mu? Bağlanmam mümkün olur mu bu insana? Aramızdaki aşk devam eder mi büyü? Bu kişiyi hayatın bir parçası yapmam için neler yapmam gerekir dedik. Ve üçüncü desteğe de bir bakalım.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, üçüncü desteği seçenler. Güzel. Arkadaşlar, gerçek aşkı bulacaksınız. Bunun için bunun biraz zamanı var. Şu an sizin de bu zamana ihtiyacınız var. Bunun için bir iki ay kadar beklemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Ama gerçek aşkı 2 ay içinde ben hayatınıza bulacağınızı düşündüm. Bu sizin bu anlamda da ayakları üzerinde duran, doğayı ve ev hayatını seven, çalışan, kazanan, emek veren bir insansınız. Hak ettiğinizi düşünüyorsunuz ama şu an biraz kendinizi işe verin çünkü gerçek aşk için biraz zamanı var ama gerçek aşk hayatınıza geliyor. Özellikle de 2 ay içerisinde kendini güvende hissedeceğin, başını omzuna yasladığında mutlu olacağınız, kendinizi güvende hissedeceğiniz, yani uyum içerisinde, ahenk içerisinde, özellikle erkeğin bir adım daha istekli olduğu, bir tık daha istekli olduğu bir ilişki olurmuş bu ilişki. Ve bu insanla gerçekten kendinizi mutlu, el ele, göz göze, diz dize ve emniyette hissedermişsiniz. Bu insanla evlenme ihtimaliniz de yüksek. Yavaş yavaş planlarınız yolunda gitmeye başlayacak. Evlilikle alakalı, hayatla alakalı planlarınız yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor. Eski sevgilinizle bu insanın benzerlikleri olmayacak. Daha önce ihanet yaşadığınız, sizi üzen, sırtınızdan bıçaklayan, kavga ettiğiniz, sürekli seslerin yükseldiği bir ilişki varmış ve bu ilişkiyle bu ilişkinin benzer yönleri olmayacak. Eski sevgilinize benzemeyecek. Peki yeni ilişkinizde bağlanmanız mümkün olur mu? Çok güçlü bağlarla bağlanacaksınız bu insana ve gerçekten bu insan böyle bir işin patronu olabilir, bir yerlerde yönetici olabilir ama parası, gücü, otoritesi ve mevkisi olan bir insan bu insan. Bu insana gerçek anlamda çok güçlü bağlarla bağlanacaksınız. Peki aranızdaki büyü devam eder mi? Aranızdaki büyü ben devam eder diye düşünüyorum. Bir kart alalım şuraya. Arkadaşlar zaman zaman aranıza mesafe girermiş. Bu insan belki yurt dışında yaşıyor olabilir. Böyle bir ihtimal var. Biraz mesafe görüyorum bu ilişkide. 1, 2, 3 yerde mesafe gördüm.
Bu insan yurt dışında yaşıyorsa aranızdaki büyü devam edecek ama hep sizin çabalarınız sayesinde ve sanki uzak mesafe ilişkisi gibi hissettirdi bana bu ilişki. Eğer öyleyse de sonuç olarak bu insanı hayatımda tutmak için ne yapmam gerekir kısmına sizin çok kararsız kalacağınızı, arada kalacağınızı, o insanla alakalı biraz özgüven problemi yaşayacağınızı, çok özleyeceğinizi, özlem çekeceğinizi ama bir şekilde bu krizi de yönetebileceğinizi, bu süreçten kolaylıkla geçebileceğinizi gördüm. Fedakarlık yapmanız gerekiyor bu ilişkiyi hayatınızda tutmak için. Sessiz, sakin kalmanız, beklemeniz gerekiyor. Çünkü bu ilişkide gerçekten evlilik yolunda gidebilecek, sizi mutlu edecek, üzmeyecek bir ilişkiymiş. Yalnız biraz mesafeler sizi yorabilirmiş. Umarım bir an önce bir araya gelirsiniz. Hepinize şifa olsun. Pembe objeyi seçtim, aldım, kabul ettim diye yazabilirsiniz. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Özel açılımlar için Instagram adresim YouTube açıklama kısmında var. Mesaj atabilirsiniz. Hepinize şifa olsun. İyi günler.